Evet anneciğim, haklısın. Hayır, merak etme bir daha. Ya telefon açtım açtım ama duymadın. Tabii Caner'deydim, evet. Anne geç kalmam. Tamam anne, hadi bay bay. Üf, şu kuzeni arayayım da yalanım ortaya çıkmasın.
Ay Volkan Bey. Siz burada mıydınız?
Hakan'la Simge Özel...
Ay lütfen rahatına bak. Ay ne alırsın? Çay kahve?
Yapmayın ne olur, misafirliğe gelmiş gibi hissettim kendimi.
Yok yok. Rahatına bak. Ya her ilişkide böyle sorunlar yaşanıyor işte. Ay erkek milleti değil misiniz? Çok fenasınız yani.
Siz de kadın milleti olarak az değilsiniz. Aynen.
Dur. <laughs> Ay çok hoşsunuz.
Amma da bitmez konuşmaymış ha.
Bitmez tabii. Kolay mı öyle evlilikten vazgeçtim demek?
Ama vazgeçmediler ki. Sadece şey yapmak istediler yani.
Vallahi bir erkek bana bunu yapacak olsa, haha bana sökmez öyle şeyler. Adamın gırtlağına kesiveririm.
Onun ne işi var senin çantanda?
Geç saatlerde dönerken kendimi korumak için. Ay bak bir de ne var. Neredeydi o ya? Bak.
O ne?
Göz yaşartıcı sprey. E ne yapalım? Kapkaççılardan falan kendimizi nasıl koruyacağız?
Maşallah. İşe mi geliyorsunuz cepheye mi belli değil.
Ama öyle demeyin. Oo, ortalık hiç tekin değil.
<laughs> İyi de biri size saldıracak olsa bunu çantanızdan çıkarana kadar iş işten çoktan geçmiş olur ha.
Haha, hiç de değil.
Tabii.
İstersen deneyelim gel. Gel.
Tamam. Tamam.
Bak sprey çantamda.
Hadi tak.
Şöyle geriden gel. Şimdi sen böyle bana doğru gel.
Buradan tamam. Geliyorum. Ha, siz onu çıkarana kadar...
Al bakalım. Ne oldu?
Gözüm!
Ay Volkan.
Görmüyorum kör!
Ay Simge, helal olsun valla. Demek maskeli baloya Hakan'ı ikna ettin ha?
Kızım, benim elimden uçanla kaçan kurtulur ancak.
Ay Volkan bana çok kızmış mıdır?
Baloda bir yolunu bulur, gönlünü alırsın artık.
Affeder mi sence?
Eder eder. Şimdi bu davetli listemiz. E'si herkesi ara işte. Bazılarına davetiye göndermen gerekecek. Bilgisayardan bir çıktı alıver. Zamanımız yok çünkü.
Ay acaba ben tavşan kılığında mı gelsem? Ay sence Volkan tavşanlardan hoşlanıyor mudur?
Ay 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 ay! Hadi kalk kalk. Başla aramaya. Çabuk.
Ay yok, pandalardan hoşlanıyor. Ay ben ne giysem? <gasps>